Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, tüm ashabına ve kıyamete kadar ihsan ile onun peşinden gidenlere olsun. Allah'ım, bugün taksim edeceğin hayırdan, hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten ve ihsan edeceğin rızıktan en çok nasiplenecek kullarından olmayı lütfeyle cümlemize. Bedenimizi her türlü hastalıktan ve kötülükten koruduğun için, ruhumuzu her sabah bize geri teslim edip seni zikretmemize bir gün daha izin verdiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ım, hata işlemekten, masiyetlere düşmekten, küfrün ve dalaletin karanlık vadilerine yuvarlanmaktan bizi muhafaza buyur. İhlasa erdirdiğin ve nezdinde makbuliyet payesiyle şereflendirdiğin kullarının kalplerindeki kilitleri çözdüğün gibi, bizim kalplerimizin kapılarını da senin marifetine ve muhabbetine aç. Seninle aramıza göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa hiçbir engelin girmesine fırsat verme ve bizi her zaman koru. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.